Edebiyat Burada kanalından herkese yeniden merhaba. Yazanlar Arasında programında bu defa sevgili Gökçenur Ç. ile birlikteyiz. Gökçenur Ç'yi iki binli yılların başında bir antolojide okuduğum şiiriyle tanıdım. Şiirinin mısrasını şöyle hatırlamaya çalışırken ülkemden uzaktayım, ülkendeyim şeklinde.
Ülkenden uzaktasın, ülkendeyim ama iki binli yıllar değil de doksanlı yılların ortaları olması lazım muhtemelen.
Evet. Küçük İskender'in hazırladığı bir şiir seçkisinde şiir okuduğumu anımsıyorum. Ondan sonra çeşitli edebiyat dergilerinde yayınladığı şiirlerine denk gelmeye başladım ve ben de birçok şiir okuru gibi ilk dönemlerde bir kadın şair olduğunu düşündü Gökçenur Ç'nin.
Bu bana çok kıymetli, sevgili eleştirmen, şiir insanı Mehmet H. Doğan'ın bir armağanı oldu. Yanılmıyorsam bin dokuz yüz doksan dört yılındaki Adam Şiir Yıllığıydı. O dönemlerde şiir yıllıkları çok önemliydi. Herkes merak ederdi. Gerçekten bir yıl boyunca şiirde neler olmuş önemli, kimler dikkat çekmiş diye şiir yıllıklarına bakılırdı. Ben de yeni yayınlamaya başlamış bir şair olarak hem şiir yıllığına girmiştim hem de yıllığın ön sözünde Mehmet H. Doğan, Gökçenur Ç. yılın ümit veren kadın şairi diye bir cümle kurmuştu. E, sosyal medyanın olmadığı yıllar, herkesin şairlere kolayca dokunmadığı yıllarda uzunca yıllar kadın zannedilerek yazdım. Doğrusu ben de düzeltmek için hiçbir şey yapmadım. Bu karmaşa e, hoşuma bile gitti diyebilirim.
Şairin fotoğrafı şiirdir diyelim o zaman. O şiirler seni bugünlere taşıdı. Son kitabın Giderken Öpmeseydin Keşke, Yitik Ülke etiketiyle yayınlanan şiir kitabın iki şiir ödülü de kazandırdı sana.
Evet, ben şiir ödüllerine katılmaya karşı şiir ödüllerine katılmayan bir şairim. Buna rağmen bu kitabın görülmüş olması, takdir edilmiş olması beni çok mutlu etti. Hem Sabahattin Kudret Aksal Edebiyat Ödülü'ne layık görüldü Giderken Öpmeseydin Keşke, hem de Metin Altıok Ödülü'ne layık görüldü.
Metin Altıok.
Bu da beni gönendiren, gururlandıran, biraz da mahcup eden bir şey oldu.
Şiire başlangıcın nasıl gerçekleşti? Seni şiir yazmaya iten şeyler neydi? Ve bugün seni şiir yazmaya iten şeyler aynı şeyler mi?
Aslında bizi şiir yazmaya iten birden çok şey var. Şiir yazmaya nasıl başladığımıza gelince birçok zaman çok önemsiz bir sebeple başlamış oluyoruz.
Bana birini anım, anlatmıştın, onu anlatabilirsin belki.
Ben çocukluğumda solaktım. İlkokula başladıktan sonra sağ elimi kullanmaya yönlendirildim. Hem okul tarafından hem de ailenin büyükleri tarafından. Biraz da erken başladım okula. beş yaşında okumayı, yazmayı, Matematiği falan çözmeye başlayınca okula göndermişler. Tabii motor kabiliyetleri elimin tam olarak gelişmemiş. Zaten sol elden sağ ele geçip bir de tam da gelişmemiş bir çocuk olunca e, yazı yazmaktan her zaman nefret ettim. Bir yazar için, bir şair için çok beklenmedik bir şey aslında yazı yazmaktan nefret etmek. Dolayısıyla okulda ne zaman bir kompozisyon yazmak gerekse daha az şey yazayım diye şiir yazmayı teklif ederdim öğretmenlere konuyla ilgili. İşte bir milli bayramla ilgili bir kompozisyon mu yazılacak? Ben onun yerine şiir yazayım derdim. Sonra bir gafletle lise yıllarında şiir yazarak kızlarla ilişkilerimi düzeltebileceğimi zannettim. Bir işe yaramadığını öğrenmem bir vakit aldı ama o arada da epeyce bir şiire bulaşmış oldum. Ama neden hala şiir yazıyoruz diye düşünecek olursak aslında etrafımızda bir sürü şey oluyor, bitiyor. Ama bizim dünya ile aramızda olanları algıladığımız bir elek gibi bir işlev görüyor dil. Ve bu dil giderek öyle bir baskı altına alınıyor, öyle bir kısıtlanıyor ki insanlar, biz de dahil etrafımızda olan biteni tam olarak algılayamıyoruz. Şair belki ne olup bittiğini tam algılayamadığını sezen insanlardan bir tanesidir. Bize yetmeyen şeyin aslında dil olduğunu anladığımız zaman da o dili almaya, eğmeye, bükmeye, esnetmeye, sınırlarını genişletmeye çalışıyoruz ki hem dünyada etrafımızda neler olduğunu algılayabilelim, hem de bunları düşünebilelim, bunların üzerine söz söyleyebilelim. Ben hala etrafımda olan biteni daha çok algılayabilmek, dünyayı anlayabilmek ve dünyayı düşünebilmek için dil ile çalışıyorum. O dil çalışmalarım da bana şiir yazdırıyor.
Evet, lirizmi yüksek şiirler yazıyorsun.
Lirizmi yüksek şiirler yazdığım doğru olabilir ama ben tek bir şiir anlayışına, tek bir şiir şekline bağlı kalmamaya çalışıyorum. Her kitapta üslubumu değiştirmeye çalışıyorum. Ustam bana asıl olan şairin dilidir, üslubu değil demişti. Ben de kendi dilimi korumaya çalışsam da üslubumu her kitapta, her dosyada değiştirmeye çalışıyorum.
Evet, Doğanın Ölümü Gökçenur Ç'nin daha önceki yıllarda yayınladığı şiir kitaplarından birisi. Issız İncir Ağacı bir diğeri. Sırtında Bunca Sözcükle Çıkılmaz Bu Dağ ismini taşıyan bir diğer kitabı. Söze Mezar yine ilk şiirlerinden oluşan şiir kitabı. Bir kitabın daha var. Eli, evet, o şu an elimizdeki kitaplardan biri değil.
Her kitabın el kitabı, ilk kitap baskısı kalmadı onun, evet.
Doğa şiirle yenilendiğinde doğanın diliyle konuşmak çoğu zaman zor olabiliyor şair için. Çünkü anlatım sıkıntısına düşebilir şair. Anlatım yoğunlaştığı zaman da narratif dediğimiz öykülemeye doğru şiir gidebilir. Bu dengeyi bulmak çok zordur. Ee, önceki şiirlerinde Gökçe e, bu anlatımı e, yoğunlaştırıldığı şiirleri taşımıştı. Bir zaman sonra artık şiirin doğanın kendisinden çık- çıkması gerektiğini buldu ve şiirin bulunan bir şey olduğunu anladı. Bu şair için önemli bir buluştur.
Bundan sonra şiir değişir. Çünkü artık anlatımdan çok e, nesnelerin diliyle konuşmaya başlarsınız. Bu bir bilgelik getirir şaire. Son şiirleri, yeni şiirleri diyelim, e, Gökçenur o bilgeliği şiire taşımaya başladı. İşin zorluğu buradadır aslında. Yani bir şeyi anlatmaktan birdenbire nesnenin diliyle konuşmaya başlamak şair için bir zorluk taşır. Bu zorluğu aştığını düşünüyorum.
Bilgelik yolunda bir şair olduğunu düşünüyorsunuz.
Evet, evet. Çünkü e, nesne konuşmaya başlarsa artık şiir sözcük, sözcükleri e, yenilemeye başlar. Ve deneysellikten kurtulur şiir. İlk şiirlerindeki o deneysel hava, sözcüklerle şiir yapma ya da e, kendine göre icat ettiği şiirleri şiire koyma e, sıkıntısından kurtarıp artık daha az sözle şiirin e, damarına doğru gitmeye başladı. İşte bu bir bilgeliktir. Bundan sonraki şiirleri daha da derinleşerek, daha da yalınlaşacak, yalınlaşarak sürecektir. Çünkü o kendini anlatma derdinden kurtuldu. Şairin ilk kitapları otobiyografik dertler taşır. Ondan bir an önce kurtulmak gerekir. İşte Gökçe de o yaşlara geldi artık, kendinden kurtulacağı ve doğayı yenileyeceği, doğanın şiirini, eşyanın şiirini yazacağı yaşa geldi. Bu da bilgeliğe atılmış önemli bir adımdır diye düşünüyorum.
Bunun dışında çeviriyle de uğraştığını söyleyebiliriz. Ursula Le Guin'in şiirlerini çevirdin, Paul Auster'ın şiirlerini çevirdin.
E, Wallace Stevens çevirdim.
Evet, çok sayıda
E, kendi kuşağımdan Avrupalı, İsrailli, Yunanistan'dan, Romanya'dan, Bulgaristan'dan çok sayıda e, kuşaktaşımın e, şiirlerini çevirme fırsatım oldu.
şöyle göstereyim. Aynı zamanda çok dile çevrilmiş bir şairsin.
Şiirin aynı zamanda aktivizmin bir türü olabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla sık sık e, şiirle ilgili etkinlikler düzenlemeye çalışıyorum. Bu etkinlikler zaman zaman buluşup şiirler okuduğumuz etkinlikler olabileceği gibi ki şu anda e, bir salı günü Dam'dayız. Her salı günü Dam'da buluşup şiirler okuyoruz. Bunun dışında uluslararası festivaller de oluyor. Ama yapmayı en sevdiğim şeylerden bir tanesi uluslararası çeviri atölyeleri düzenlemek. Bu çeviri atölyelerinde ben çağdaş dünya şairlerini Türkçe'ye çevirirken onlar da beni kendi dillerine çevirdiler. Dolayısıyla otuzdan fazla dile çevrilmiş oldu şiirlerim bugüne kadar.
Bu büyülü bir şey değil mi?
Bana öyle geliyor. Bir de bu karşılıklı şiir çevirmek çok özel ve büyülü bir şey. Çok kısa zaman içinde çok derin arkadaşlıklar kurmaya imkan veriyor. Normalde bir çevirmenin şaire sorabileceği sorular çok sınırlıdır ve birçoğuna yanıt alamayacağını bilir aslında. Ama iki şair birbirini çeviriyorken az sonra sizin de benzer soruyu soracağınızı bildiğiniz bir durumda e size de soruyu soran bir şairse, yani sizi anlayacağını düşünüyorsanız E, bir şiirle ilgili küçük bir şeyi anlatmaya çalışırken bir bakarsınız çocukluk travmalarınızdan sizin için hayatın en derin köşelerinde duran e, anılara kadar, bazen bilinçaltınızdan bilince çıkarmaya cesaret edemediğiniz şeylere kadar konulardan bahsediyorsunuz birbirinize. E, dediğim gibi neredeyse büyülü bir şekilde süratle insanları birbiriyle e, arkadaş kılan bir yanı var şiir çevirmenin.
Evet, İngilizceden çeviriyorsun şiirleri.
E, temel olarak İngilizceye ve İngilizceden e, çeviriyorum.
Gökçenur e, çok sürprizli bir şair bence. En başta onu söyleyebilirim. Her yeni kitabında muhakkak bir özgünlük barındırıyor. Farklı kaynaklardan beslenen bir şiiri var ve yeni şeyler denemekten de asla çekinmiyor. Yani Issız İncir Ağacı mesela kendi başına çok apayrı bir yerde duran bir kitap. Orada işte Hintlilerin o Upanishadlarını kendi imgeleriyle birleştirip farklı bölümlerde çok farklı şeyler de üretebiliyor. En son kitabında lirik imgelere dair çok önemli bir şiir ırmağı yakalamış durumda. Daha eski kitaplarında başka bir şiiri var. Yani neredeyse asla kendini tekrarlamayan bir şiiri var. Benim için en kıymetli yönü bu Gökçenur'un şiirinin. Sürekli yeni şeyler okuma fırsatı sunuyor okurlarına. Böylelikle her kitabında aslında farklı bir yönünü keşfediyoruz onun şairliğinin. Müthiş bir hazine yani Gökçenur'un şiiri bu anlamda. Ben çok keyifle okuyorum bütün kitaplarını.
Son kitabın Metis Yayınlarından çıktı. Son çeviri kitabın Ursula Le Guin şiirleri.
E, Ursula Le Guin'in ölmeden önce yayın evine teslim ettiği son dosya. Ursula Le Guin yazmaya şiir yazarak başlamış. Sonra hepimizin hayran olduğu bilim kurgu, fantastik kurgu kitaplarını yazmış. Yaratıcı yazarlık üzerine denemelerini topladığı kitapları var. Ama gene son yazdığı kitabı bir şiir kitabı olmuş. Şair olarak bu da beni mutlu etti doğrusu.
Şair olarak geldi ve şair olarak gitti. Evet. Bu kitap yeni okurlara ulaştı. Nedir bu kitapta Le Guin'in öne çıkardığı şeyler?
Kitabın adı Şimdilik Her Şey Yolunda ve aslında dünyada yaşamış olmanın, yaşlanmış olmanın, artık hakkınca dünyayla ilişki kurduktan sonra buradan da yepyeni bir maceraya geçmenin, bir yolculuğa çıkmanın hazırlığı içinde bir şairin, bilge bir şairin şiirlerini e, buluyoruz.
Büyülü sözcüklerin var mı senin şiirlerde sıkça kullandığın?
Sesler belki, e, Ş sesini çok severim. Şiirin bir ucundan Ş sesine kapıldıysam sonuna kadar e, sürdürürüm. Ş, aşkta, sevişmekte, öpüşmekte, bütün işteş fiillerde, savaşmakta, direnişte, Türkçenin en güzel sözcüklerinde hep başrolde olan, başrol dahil bir ses.
Dolayısıyla büyülü sözcükler değilse bile büyülü bir sesim var.
Gökçenur Ç'nin güçlü bir şiiri var bence. Gündelik hayatı ve gündelik sözcükleri şiirinde harmanlayıp pek çok şeyi imgeye dönüştürebilen, şiir sanatına dönüştürebilen bir kalem. Çok yetenekli bir şair. Lirik bir şiiri var. Bir anda sizi çok başka bir şiir dünyasına sürükleyebiliyor. Kendi sesini çok genç yaşta yakalayabilmiş bir şair. Yani ilk şiirlerinde kendini bulabilen nadir örneklerden birisi, nadir kalemlerden birisi. Kıskanarak okuyorum diyebilirim. Ve umarım çok uzun bir şiir yolculuğu olur. Nice kitaba.
Ee, Gökçenur Ç'nin bir şiiri bir dergide çıkmıştı ve ben Gökçenur'u hemen aramıştım o şiir yayınlandıktan sonra. Bu dönemde dergilerde yayınladığın şiirlere ne tür geri dönüşler alıyorsun? Bu geri dönüşler sende ne olarak yansıyor edebiyatına?
Şimdi eskiden bir dergiye bir şiir gönderdiğimiz zaman yayınlanıp yayınlanmayacağını her zaman bilemezdik. İşte böyle e-postalar yaygın değildi, mesajlar cep telefonundan, WhatsApp'tan gelmezdi. Zaten yanıt vermeye de çok tenezzül etmezdi dergiler. Beklerdik ki dergi çıksın da alalım diye. Bazen dergiye bizden önce erişen bir arkadaşımız olursa işte telefon açardı, derdi ki dergide şiirin çıkmış. Bizim de öylecene haberimiz olurdu ki dergide şiirimiz çıkmış. E, o günler e, geride kaldı. Şimdi daha çok e, tepki almak mümkün. Kolayca bir mesaj atmak, kolayca bir like tuşuna basmak mümkün. Ama eskisinden daha az iletişimde olduğumu bu konuda, daha az tepki aldığımı söyleyebilirim. Çok az kişi artık arayıp şiirini gördüm, mutlu oldum, beğendim e, diyor. Birbirine bu kadar vakit ayırıyor. Ben elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Bunun e, aynı dönemde yaşayıp yazan şairlerin birbirine bir borcu olduğunu düşünüyorum. Arandığım zaman da çok mutlu oluyorum doğrusu.
Evet, gençlerle aran da çok iyi. Onları da teşvik ediyorsun, yollarını açıyorsun.
Gençlerle aram çok iyi. Hala genç şair olarak anılıyorum. Ondan sonra bundan da çok mutlu oluyorum. Dolayısıyla aralarına karışıp izimi kaybettirmeye çalışıyorum. <laughs>
Doğum günün dolayısıyla kendine bir şiir yazdın ve bu şiir de çok etkileyici bir şiirdi. Bir anlamda bir iç döküm gibi ama tüm yaşadığın ömrü şiir dizeleri içerisine hapsetme özelliği de taşıyordu.
Evet, Gökçenur Çelebioğlu Gökçenur Ç'nin kırk beşinci yaşını kutluyor şiiri. İlk şiirimi yayınlayacağım zaman ben e, o zamanlar dergilerin maketleri yapılırdı. Fotokopilerle çoğaltılarak, basılarak. Şimdiki gibi masaüstü yayıncılık teknikleri çok gelişmemişti. Derginin künyesine adım sığmamış. Sığmadığı için de adımın baş harfine soyadımı eklemiş e, editörü derginin. Çok yapılan standart bir uygulamaydı o zaman bu. Ben de şans eseri olarak dergi basılmadan önce o maketini görme şansım oldu ve neden olduğunu çok açıklayamayacağım bir dürtüyle dedim ki ya G. Çelebioğlu olacağına Gökçenur Ç. olsun, öyle yayınlayalım dedim.
Hı hı.
E, zahmetti tabii o zaman onu değiştirmek ama Nazım geçmiş ki editöre. E, buradan da analım. E, İblis dergisi sevgili Macit Eren. Değiştirdi onu ve ilk şiirim öyle yayınlandı. Gökçenur Ç. diye yayınlandı. Sonra da böyle kaldı. Çok uzun yıllar soyadımı hiçbir yazdığım şeyde kullanmadım. Bir yanlışlık eseri kullanan olursa teskip ettim ve adeta bir mahrem olarak onu gizledim. Ama sosyal medya çağına geçtikten sonra e, bu duyuldu. Bir, bunu gizlemekle ilgili ya da işte gündeme getirmemekle, söylememekle ilgili çabalar da anlamsızlaştı. Bir anlamda o şiir adımın iki parçasının birbiriyle e, uzlaşmasının da e, şiiri. Ama aynı zamanda da bir hesaplaşma e, şiiri. Dönüp de ömre bakıp neler olmuş, neler bitmişin e, hesaplaşması diyebiliriz.
Önümüzdeki günlerde Gökçenur Ç'nin masasında neler var, neler yayınlamayı düşünüyor?
Birkaç şeyi bir arada çalışmayı seven bir şairim. E, bir yandan bugünlerde dergilerde gözüken e, şiirlerin olduğu bir dosyayı çalışıyorum. Bir yandan bir rüya şiirleri dosyası çalışıyorum ki her şiir bir konudaki rüya üzerine yedi ayrı rüyadan oluşuyor. İşte yağmur üzerine, kar üzerine, ölüm üzerine, kan üzerine rüyalar olduğu şiirler var. Çeviri çalışıyorum. Lawrence Durrell'ın, e, Cortázar'ın şiirlerini e, Türkçe'ye çevirmeye çalışıyorum. Boş durmuyorum.
Evet, kolaylıklar diliyoruz. Biz son kitabından bir şiiri senin sesinden dinlesek okur musun?
Hay hay. Yağmura kanamayı öğreten dizlerinden öperim. Otursam bir ağacın altına, sevgilim, yaşama sevincim, sakalımda bitim, titreyen etim, biricik lanetim benim. Kabuk tutmuş gözlerinden, yağmura kanamayı öğreten dizlerinden öperim. Çok özledim, nasılsın, iyi misin diye başlayan, terli atlar, üzüm ve gökyüzü kokan bir mektup yazsam kendime, belki inanırım senden geldiğine.
Çok teşekkür ediyoruz. Kitabın ilk açılışında da bir şiiri var. Ey okur diyorsun.
Evet,
Onu da dinleyebilir miyiz?
tabii ki. Ey okur, sakın acele etme Ahmet Çelebi'nin kitabını bitirmek için. Önünde uzanan yol açık ve düz. Gerek yok erenlere, kılavuzlara, iz sürücülere. Nasıl olsa ulaşmıyor hiçbir yere. Ne bir anlamı var, ne de öğrenecek bir şey sonunda. Belki küçük şeylere rastlarsın yol boyunca. Kuşlar, otlar, ağaçlar, güneş. Aklınla değil, gözlerinle bakarsan göreceksin. Örneğin etrafına tabureler dizilmiş şu masa, benzemiyor sana öğretilen masalara. Son olarak, tüm bunlar gerçek. Ama bir sor kendine, gerçekten bu kadar ihtiyacımız var mı gerçekliğe?
Aklımızla, gözlerimizle ve ruhumuzla şiirlerini daha çok okuyabileceğimiz zamanlarımız olur umuyorum. Çok teşekkür ediyoruz programımıza konuk olduğunuz için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Her zamanki gibi çok keyifliydi.
Yitik Ülke Yayınları'ndan Gökçenur Ç'nin e, kitaplarını okuyabilirsiniz. E, son çeviri kitabı da Metis Yayınları'ndan çıktı. Bir sonraki programda görüşünceye dek hepinize güzel bir hafta diliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.